Evet sevgili gençler merhabalar. Denemenin cevaplarına bir bakalım. Şimdi birinci soruda gezegenlerle ilgili sorular sormuşlar, bilgiler vermişler ve bu gezegenlerin güneşe göre uzaklıklarını sıralamamızı istemişler. Şimdi burada Uranüs'ün ikizi olarak bilinen gezegene bizim ne yazmamız lazım? Şöyle yukarıya doğru alalım. Buraya Neptün dememiz lazım. Neptün. Neptün dedik. Dünya ile Jüpiter arasında yer alan gezegenimiz Mars'tır arkadaşlar. O yüzden buraya Mars dememiz gerekiyor. M'ye bakıyorum. Güneş ve Ay'dan sonra gözlemlenebilen en parlak gök cismidir. Arkadaşlar bu da Venüs olacak. Çünkü biliyorsunuz Venüs'ün diğer ismi Çoban Yıldızı. Yani zamanında yukarıda bakan insanlar, gökyüzüne bakan insanlar bunun parlaklığından dolayı ona yıldız ismini vermişler. Bu da e, bize Güneş ve Ay'dan sonra gelen en parlak cisim ipucusunu veriyor zaten. Şimdi burada sorunun çözümüne geldiğimde ise Güneş'e olan uzaklıklarına göre sıralamayın demiş. Şimdi Güneş'imize en yakın kim? Venüs. Daha sonra kim var? Mars ve daha sonra da Neptün olması gerekiyor. O zaman en uzak gezegen kim? Neptün. Neptün neye denk gelir? K'ya. Yani uzaklık olarak K'nın sütunu en büyük olmak zorunda. Bakıyorum Adana'yı eledim. Bursa olabilir. Denizli'yi eledim diyorum. Ceyhan'da olabilir. Daha sonrasında Mars ortada olacak. Mars'a ya da şöyle bakalım, en yakın olarak bakalım. En yakın kimdir? Venüs'tür. Venüs de M'ye denk gelir. Yani sütun olarak en az olmak zorunda. O da Ceyhan şıkkında var. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ikinci soruda çene kemiğiyle ilgili, çene yapısıyla ilgili bize bilgileri vermiş. Daha sonra da şunu istemiş. Buna göre çeneyi oluşturan kemikler ve eklemlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Kafatasında yer alan eklemler oynamaz eklem olduğu için üst çenenin hareket etme yeteneği yoktur. Bunu derste de söylemiştik. Üst çenemiz bizim yüz eklemimize yani kafatasına bağlı olduğu için bunların arasında eklem sıvısı yoktur. Bu yüzden de oynamaz eklem sınıfına dahil olur. Yani yetenek de sıfırdır. O yüzden burası doğrudur. B'ye bakıyorum. Çeşitli görevleri olan çene ekleminin hareket yeteneği çok fazladır demiş. Bu bir dursun. Bursa seçeneğimiz. Üst çeneyi ve alt çeneyi kafatasına bağlayan eklem çeşitleri farklıdır. Evet, üst çene oynamaz eklem, alt çene yarı oynar eklem olduğu için eklem çeşitleri farklı oluyor. Ceyhan'a da doğru diyorum.
Çene eklemi alt çenenin hareket edebilmesini sağlar demiş. Alt çene hareketliydi. O yüzden <clears throat> bunu da söylüyoruz. Hatta bakın şurada da yapıyor. Çene eklemi konuşma, çiğneme gibi görevlerin yerine getirilmesinde rol oynar diye bana zaten ipucunu vermiş. O zaman ne diyorum? Bursa'da çeşitli görevleri olan çene ekleminin hareket yeteneği çok fazladır diyemiyorum. Hareket yeteneği çok fazla olan eklem çeşidim oynar eklemdir. Burada da bu oynar eklem yoktur. Yarı oynar eklem olduğu için çeşit, pardon hareket yeteneği azdır diyoruz. Üçüncü soruya geldiğimiz zaman önce tablomuzu doldurmayla bak, başlayalım işe. Kesinlikle yanlıştır diyor sorularda bana. Şimdi Güneş sistemi içerisinde Jüpiter, Mars diye adlandırdığım arasında bakın yer alır demiş. Jüpiter'le Mars arasında yer alan şey nedir? Asteroiddir arkadaşlar. Şuraya tıklayalım. Asteroid yazdık. Şimdi daha sonrasında iki dursun, ne olduğunu bilmiyoruz çünkü her şey gelebilir buraya güneş sistemi içerisinde. Gezegen gelebilir, güneşin kendisi gelebilir, ay gelebilir, gök cisimleri gelebilir. Bakacağız. Şimdi ikiye ayrılır demiş iç gezegenler. E bunun yanına benim ne yazmam lazım? Bunun kardeşi olan dış gezegenleri yazacağım. Dış gezegen dedik. Şimdi şu şuraya ne yazmam lazım? Şu bölgeye. Buraya da gezegen demek zorundayım değil mi? Ayrılıyorsa buraya da gezegen dedim. Şimdi bakıyorum. Örnek Satürn, dış gezegen zaten Satürn'dür, doğru demiş. İç gezegenlerin en büyüğü biliyorsunuz bizim dış gezegenleri yazdıktan sonra kopyala yapıştır yöntemi diyorduk. Derste de anlattık. O zaman iç gezegenlerden en büyüğü hangisi? Kendi gezegenimiz, yani tam yazamasam da dünya olacak arkadaşlar. Hatta şurayı şöyle daha güzel yazalım. Şöyle, evet şöyle yazdık, tıkladık buraya. Dünya dedik canlarım. Şimdi soru artık bitti. Bakacağız. Diyor ki birinci kutucuğa hepsi çok sayıda uyduya sahiptir. Şimdi bu bir asteroid. Asteroid dediğimiz e, çok fazla uyduya sahip olabilecek bir yapıda değil. Çünkü uydusu olan şeylere biz gezegen diyoruz. O zaman bir, bir yanlışlık var burada. Hem de kesinlikle bir yanlışlık var. İkiye bakalım. Dünyaya <clears throat> en yakın yıldızdır. Şimdi Kesinlik sorduğu için mesela ben buraya güneş dediğim zaman sonuçta güneş sistemi içerisinde yer alır mı? Alır. Dünyaya en yakın yıldız olarak ifade edilir mi? Edilir. O zaman bu doğrudur diyorum arkadaşlar buraya. Gazsal gezegenler olarak ifade edilir. Evet, dış gezegenlerin diğer adı gazsal gezegenlerdir. Dörde bakıyorum. Güneşe en yakın üçüncü gezegendir. Dünyamız biliyorsunuz birincisi Merkür, ikincisi Venüs, üçüncüsü de Dünya'dır. Bu yüzden Dünya üçüncü gezegendir. Bu da doğrudur. Cevabımız da ne geliyor? Adana gelmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda şekilde büyük yağ damlasında X ve Y sıvılarının etkisiyle gerçekleşen sindirim aşamaları verilmiştir diyor. Buna göre hangileri doğrudur? Bakıyorum. Büyük yağ damlasından küçük yağ damlasına dönüşüyor. Yani herhangi bir yapı taşına ayrılma yok. O zaman ben buraya ne diyeceğim? Fiziksel sindirim. Fiziksel sindirim diyoruz. Evet, Y sıvısına geldiğim zaman ise bakın küçük yağ damlacıklarından yapı taşlarına, yani üç tane gliserol ve yağ asidine dönüşmüş. O zaman buraya ise kimyasal sindirim diyorum çünkü yapı taşlarına ayrılma var. X sıvısı yağların mekanik sindirimini, Y sıvısı ise yağların kimyasal sindirimini gerçekleştirir. Evet, çünkü mekanik sindirim demek fiziksel sindirim demektir. ikiye bakıyorum. Bir olmayanları şöyle eleyim, Ceyhan'ı götürdüm. X ve Y sıvılarının yağ damlaları ile etkileşimi sonucu oluşan ürünler aynıdır demiş. Arkadaşlar X sıvısının yağ damlasıyla etkileşime girdiğinde fiziksel sindirim olduğu için küçük yağ damlacıkları, yani yağı parçalamış, yani ekmeği bölmüş gibi düşünün. Ekmek yine ekmek. Ancak Y sıvısı yani kimyasal tepkimeye, kimyasal değişime girdiği zaman ise ekmek artık karbonhidrata dönüşeceği için aynı yapıda kalmıyor. Bunun sonucunda oluşan ürünler kesinlikle aynı olmuyor arkadaşlar. O yüzden iki olanları da eliyorum. Cevabım Adana olarak çıktı ama yine bakalım üçüncüye de. X sıvısı pankreastan, Y sıvısı karaciğerden salgılanır. Arkadaşlar hatırlayalım. Fiziksel sindirimi yapan safra sıvısıydı. Kimyasal sindirimi yapan ise arkadaşlar pankreas, pankreas öz suyuydu arkadaşlar, değil mi? Öz suyuydu. O yüzden şimdi bakalım buraya. X sıvısı pankreastan demiş. Yanlış. Karaciğerden salgılanır safra. Y sıvısı ise pankreastan salgılanacak. O yüzden üçe de yanlış diyoruz. Bu yüzden cevabımız Adana olarak karşımıza çıkıyor.
Kolay bir soruydu beşinci soru. Biraz uzun gibi gözüküyor malum yeni nesil soru ancak çok kolay bir soru. Şimdi Öykü arkadaşımız ne yapacakmış? Güneş tutulmasına ait özellikleri. Diğer yandan ise Ümit de ay tutulmasına ait özellikleri istiyor benden. O zaman bakalım. Şimdi ay ve güne, ay, güneş ve dünya arasındadır. Dünya, güneş ve ay arasındadır. Burada Öykünün seçmesi gereken yer birincisi. Niye? Biz günaydın demiştik, hatırlayın. Günaydın dediğimizde ay, güneş ile dünya arasındaydı güneş, güneş tutulmasında. Bu yüzden biri aldım. Devam ediyorum. Koruyucu ekipman kullanılarak izlenir. Arkadaşlar güneş tutulmasında güneşe baktığımız için ve çıplak gözle baktığımızda güneşin e, ağır sonuçlara neden olacağı için koruyucu ekipmanla bakmak zorundayım. O zaman Öykü buraya basacak. Daha sonrasında e, ay bakın güneşten gelen ışınların belli bir kısmını tutacak. Yani ayın gölgesi dünyanın üzerine düşecek. Bu yüzden Öykü dörde de basmak zorunda. altıya bakıyorum. altıda tutulma daha kısa gözlenir. Arkadaşlar güneş tutulması kısa gözlenmek zorundadır. Bunun nedenlerini size derste söylemiştik. O yüzden burada sekiz dakika veya bilemediniz on dakika, yani sekiz dakika ile on dakika arasında gerçekleşir. Çünkü biliyorsunuz güneşin bize ulaşma süresi zaten sekiz dakikadır. Bu kısımlık bir süreçte gerçekleşir ve biter. O zaman burada Öykünün seçecekleri bir, üç, dört, altı olacağı için cevabımız Bursa seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Altıncı soruya geldik. Habere göre meteorlarla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisine değinilmemiştir diyor. Dün akşam saatlerinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Illinois eyaletine düşen meteor sarsıntıya neden oldu. Bölge halkı büyük bir korku yaşadı. Atmosfere girerek alev topuna dönüşen meteorun düşüş anı kameralar tarafından görüntülendi. Bu meteorlarla ilgili yapılan araştırmalar sonucunda yeryüzüne ulaşan göktaşına ait bulgulara rastlanılmadı. Meteorun tamamen parçalanıp parçalanmadığı ve bölgeye olan etkileri henüz tam olarak bilinmiyor. Bilim insanları meteorların dünya için tehdit oluşturduğunu, dünyaya çarpma ihtimali olan asteroidlerin imha edilmesi gerektiğini belirtti. Şimdi bakalım. Atmosfere giren meteorların sürtünme sonucu alev topuna dönüştüğünü, bakın şurada. Atmosfere girerek alev topuna dönüştü bahsetmiş. Meteorların dünyanın atmosferine girdiğinde can ve mal kaybına neden olabileceğine. Bakın şurada bak ne diyor? Eyaletine düşen meteorlar sarsıntıya neden oldu. Bölge halkı büyük bir korku yaşadı. Bu yüzden ne diyoruz? Bursa'dan da söz etmiş diyoruz. Tamamı parçalanmayan meteorların yeryüzüne ulaştığında göktaşı olarak adlandırılmasına. Bakın bu meteorlarla ilgili yapılan araştırmalar sonucunda yeryüzüne ulaşan göktaşı bulgularına rastlanılmadı. Bu da geldi.
Asteroid kuşağındaki asteroidlerin nükleer füzelerle etkisiz hale getirilmesi gerektiğine. Arkadaşlar bakın burada belirtiyor ama burada nasıl belirtiyor? Dünya için tehdit oluşturduğunu, dünyaya çarpma ihtimali olan asteroidlerin imha edilmesi gerektiğini söylüyor. Yoksa Mars'la Jüpiter arasındaki asteroidlerin orada durdukları sürece bizler için bir zararı yoktur diyoruz. Bu yüzden cevabımız Denizli oldu. Evet, buna göre farklı pozisyonlarda sindirim sisteminde besinlerin izlediği yolun değişmemesinin sebebi aşağıdakilerden hangisinde en iyi açıklanır demiş. Bize bu arkadaşın duruş pozisyonlarını göstermiş ve demiş ki ne şekilde durursa dursun yine sindirim sistemi organları sırasıyla ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak ve kalın bağırsak şeklinde gidiyor. Bunun nedeni nedir? Besinlerin vücuttaki hareketlerinin sadece yer çekimini kuvvetinin etkili olması olsaydı bu arkadaşın yediği pardon bu arkadaşın yedikleri ağzından geri çıkardı eğer yer çekimi varsa. Bu arkadaşın yedikleri aşağı tarafa doğru, böbreklerine doğru yığılırdı, kalırdı, gitmezdi bir yere. O yüzden Adana'yı eledim. Besinlerin vücutta sadece ağız, mide ve ince bağırsakta sindirime uğraması. Şimdi bu cümle doğru bir cümle ama bizim sorumuzla bir alakası yok. O yüzden Bursa da gitti. Besinlerin bir sindirim organından diğerine iletilmesinde sindirim organlarındaki kasların görev yapması. Arkadaşlar kaslar kasılıp gevşeme yöntemiyle ne yapıyor? Senin ağzında aldığı o besin parçasını e, kalın bağırsağın son noktasına kadar ne yapıyor? İletiyor. İşte ben ne şekilde durursam durayım, ister ayakta, ister yatarak, isterse başüstü durduğumda bu kaslar yine orayı iletmekle, kasılıp gevşemekle görevli olduğu için cevabımız Ceyhan olarak karşımıza çıkıyor. Besinlerin vücuda ağızdan alınıp sindirim sonucu oluşan besin atıklarının kalın bağırsakta depolanması. Arkadaşlar kalın bağırsakta herhangi bir depolanma işi gerçekleşmez. Yani şöyle gerçekleşmez. Uzun süreli gerçekleşmez. <clears throat> Ki depolama ile ilgili burada herhangi bir bilgi zaten bizden istememiş. O yüzden Denizli'yi de elemiş oluyoruz. Evet. Güneş tutulması ile ilgili bir bilgi vermiş. Bakalım, güneş tutulması ilginç astronomik olaylar arasında yer alır ve çok sayıda kişinin ilgisini çeker. Görselleri verilen tam güneş tutulması ve halkalı güneş tutulması ile ilgili. Şu bakın şurası tamdır, şurası halkalıdır. Tam güneş tutulmasında ay dünyaya ulaşan güneş ışığını tamamen kapatır. Halkalı güneş tutulmasında ise ay güneşi tam olarak kapatamaz. Bu çeşit tutulma ay dünyadan daha uzakta olduğu durumlarda gerçekleşir. Yani bakın etrafını gördünüz mü? Hala güneş bir miktar da olsa ışığını yansıt- gönderebiliyor dünyaya. O yüzden buna halkalı diyoruz. Tutulmalar sırasında dünyaya ulaşan ışık miktarları aynıdır. Şimdi burada tam tutulma gerçekleşiyor.
Güneş gelmiyor belli bir süre. Burada ise aralardan, derelerden, yani ay tamamen kapatamadığı için güneş ışınları dünyaya geliyor. O zaman aynıdır diyemiyoruz. Gitti. Biri eledim. Halkalı güneş tutulması sırasında güneş, dünya ve ay arasında yer alır. İyi de güneş, dünya ve ay arasında yer alma muhabbeti ay tutulmasında olur. O yüzden bu da yanlış. Her ikisi de güneş tutulması. İkiyi de eledim. Her iki tutulma gündüz yaşanan bölgelerde gerçekleşir. Çünkü güneş sadece gündüzleri var olan bir e, gök cismidir. O yüzden güneş e, sabahları gözlendiğinden dolayı yalnız üç doğru oluyor, karşımıza çıkıyor. Şimdi bu gezegenlerle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisinin yanlış olduğu söylenmiş. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Bir yılı tanıyorum. Kendileri dünyadır. Şöyle x'i şuraya yazdım. seksen sekiz gün diyor. Demek ki e, dünyadan daha önde. Yani şuraya ben şöyle tatlı bir güneş çizeyim. Şuraya güneş çizersem Y burada. Diğerleri ise güneşten uzaklaştıkça biliyorsunuz bunların dönme yörüngeleri büyüyeceği için etrafında dolanma süreleri de artacak. O zaman T şurada, Z ise en sonda yer alacak. Güneşe en uzak olan gezegen Z'dir. Doğru. Y gezegeni iç gezegen sınıfında yer alır. Şimdi şurası X dünyaysa dünyadan öncekiler dünya ile beraber iç gezegendir. O zaman bu da doğru. X gezegeninin bir tane doğal uydusu vardır. Evet, dünyamızın bir tane doğal uydusu var. O da Ay'dır. Y gezegeni, Y gezegeni Z gezegeninden daha büyüktür. Arkadaşlar şurası dünyaysa bu taraftakiler e, dış gezegenlere işaret eder. O zaman burada dış gezegenler biliyorsunuz dördü de bizim iç gezegenlerimizden daha büyüktü. O yüzden cevabımız Denizli olarak karşımıza çıkar. Evet, onuncu soruya bakalım. Tabloda verilen bilgiler ve haber metnine göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz demiş. iki bin yirmi iki yılında iki tane güneş tutulması, iki tane de ay tutulması gerçekleşecek. Ay tutulmaları ülkemizden tam tutulma olarak izlenebilecekken güneş tutulmaları Pasifik ülkelerinden izlenebilecek. Tamam. Her yıl iki ay tutulması, iki güneş tutulması gerçekleşir. O zaman şöyle derdi, iki bin yirmi iki yılı demezdi. Her yıl iki tane güneş, iki tane ay tutulması gerçekleşir derdi. O zaman bir yapılamaz.
Tutulmalar her yıl aynı yerden gözlemlenebilir. Ne demiştik? Tekrardan gözlemlenebilmesi için beş yüz küsür yılın geçmesi gerekiyordu. O yüzden gözlemlenemez her yıl. Aynı yerden yapamıyoruz bu işi. Ay tutulmaları her zaman tam tutulma olarak izlenebilir. Şimdi bakın burada ay tutulmaları ülkemizden tam tutulma olarak izlenebilecekken. Şimdi demek ki başka ülkelerde tam tutulma olarak izlenmeyecek. Böyle bir ayrıma girmiş. O yüzden üç de yapılamaz diyorum. Ve cevabım bir, iki ve üç olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, on birinci soruya bakıyoruz. Kanda bulunan K, L, M ve M kan hücrelerinin görevleri aşağıda verilmiştir. Buna göre sağlıklı bir insanda bir milimetre küp kanda bulunan K, L ve M hücrelerinin sayılarını gösteren grafik aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Kanın pıhtılaşmasını sağlayan arkadaşlar biliyorsunuz kan pulcukları. Hemen yazdık. Kan pulcukları. Evet. Vücudu mikroplara karşı koruyanlar arkadaşlar biliyorsunuz ki bunlara biz akyuvarlar demiştik. Oksijen ve karbondioksit taşıyan arkadaşlara ise alyuvarlar diyoruz. Evet. Şimdi burada şöyle bir yorum yapıyorum. Kan pulcukları kanın pıhtılaşmasını sağlıyor. Yani yara bere durumlarında ortaya çıkacak. E o zaman sürekli ortada olan bir şey değil. Mikroplara karşı koruyan akyuvarlar vücudumuzda var ve bu eğer bir mikrop girdiğinde vücuda aniden artacak ve sayısı artmış olacak. Ama al yuvarlar sürekli oksijen ve karbondioksit taşıdığı için vücutta bol miktarda bulunacak. Şimdi o yüzden Adana'yı eliyorum. E, en fazla M bulunacak. Bursa kaldı. M en az gitti. M en az gitti. Cevabımız da ne oldu? Bursa olmuş oldu. Bunun nedeni ne diyoruz? Bir daha söylüyoruz. Oksijen ve karbondioksit sürekli taşındığından dolayı al yuvarlar çok fazla miktarda bulunmak zorundalar. Ama diğer ikisi, birisi mikrop girdiğinde vücuda çoğalıyor. Diğeri ise yara bere durumlarında ortaya çıkma işlemleri yapıyor. Bu yüzden cevabımız ne olmuş oldu? Bursa olmuş oldu arkadaşlar. Devam edelim on iki ile. on iki kolay bir soruydu. Sadece şurada bıçaklı çark ve pet şişe karışabilir. Ona dikkat etmeniz gerekiyordu. Burada bize ekmek arası tavuk döner yediğinde ekmeğin ve tavuğun, yani ekmek dediğimiz şey karbonhidrat, tavuk dediğimiz şey proteindir. Karbonhidratlar ağızda başlar, ince bağırsakta biter. Proteinler ise midede başlar, ince bağırsakta biter. O zaman bakıyorum burada ağız görevi gören pet şişedir arkadaşlar. Bıçaklı çark dediği şey dişlerimizin görevini görüyor. Yani fiziksel sindirim gerçekleştiriyor. O yüzden pet şişe olan Bursa'yı ve Denizli'yi bırakıyorum. Adana'yı ve Ceyhan'ı eliyorum arkadaşlar. Daha sonrasında bakın plastik torba zaten şekil olarak da mideye benzediği için bunu seçmem gerekiyordu. Çünkü ince çorap burada ne olur? Ee, ince bağırsak olur. O yüzden Denizli'yi de eliyor. Cevabımın Bursa olduğunu söylüyorum. Evet, on üçe geldik. Çok güzel, çok e, harika hazırlanmış yeni nesil bir soru arkadaşlar. Ama bir o kadar da kolay bir soru. Şimdi burada bize büyük dolaşım ve küçük kan dolaşımından bahsetmiş. Suyun dezenfeksiyon cihazı ile su motoru arasında dolanımı. Bakın şurası dezenfeksiyon, yani dezenfekte etme nedir? Temizleme. O zaman burası akciğer görevi görecek. Şuradaki su motoru ise bizim kalbimiz, kalp görevi görecek arkadaşlar. O zaman buna ben bir küçük dolaşım der miyim? Derim. K borusu aort atar damarıdır. Bakın okun yönü havuza gönderiyor. Havuzlara gönderiyor daha doğrusu. Yani bir vücut olarak alabilirim burayı. Sonra L borusu ise buradan toplayıp getiriyor. Yani karbondioksiti, kirli kanı bu tarafa getiriyor arkadaşlar. O yüzden kalpten çıkan ilk atar damar aort olduğu için K borusuna aort diyebiliriz. E, dezenfeksiyon cihazı zaten akciğer olmak zorunda temizlik için. Su motorunun dezenfeksiyon cihazına iletilen su oksijence zengin kandır. Arkadaşlar biz temizlemek amacıyla gönderiyorsak oksijence fakirdir, karbondioksitçe zengindir. O yüzden cevabımız da Denizli olmak zorundadır diyoruz. Evet, on dördüncü soruya geldik. on sekiz altmış beş yaş aralığında elli kilonun üzerinde olan ve bulaşıcı bir hastalığı olmayan herkes kan bağışı yapabildiğine göre aşağıda yapılan yorumlardan hangisi hatalıdır diyor. Şimdi bakalım. Cansu Bartu'ya kan bağışı yapamaz. Bakıyorum Cansu'nun yaşı on yedi. Evet, yapamaz. Nalan A B R H pozitif kan grubuna sahip bir bebeğe kan verebilir. Bakıyorum Nalan kırk beş yaşında, güzel. elli kilo üstünde, evet, A B pozitif. Bebeğe bakıyoruz. Şimdi Nalan A B pozitif olduğu için, bebek de A B pozitif olduğu için kan verebilir mi? Verebilir. Sıkıntı yok. Oktay, Oktay'a baktık. Nalan'a kan bağışında bulunabilir. Oktay altmış altı yaşında. Sınırım altmış beş. O zaman hatalı bir bilgi var. Tülin Oktay'a kan bağışında bulunamaz. Çünkü elli kilonun altında arkadaşlar. Bu da doğru, bulunamaz. O yüzden cevabımız Ceyhan olmuş oldu. Şimdi geldim.
Aşağıda son sorumuza, güzel bir soruydu. Birazcık burada kafa karışmış olabilir. İyi dinliyoruz. Aşağıda diyafram ve göz kapağı ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Diyafram akciğerin hemen altında bulunan, göğüs boşluğunu karın boşluğundan ayıran kasa verilen isimdir. Solunumda görevli olan diyafram nefes aldığımızda kasılır ve düzleşir. Nefes verdiğimizde ise gevşer ve kubbeleşir. Doğru nefes egzersizleriyle diyafram kası güçlenebilmektedir. Şuranın altını çizdim çünkü önemli bir cümle, soruyu çözdürecek bana. Buna, bu yapılarla ilgili aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi doğrudur? Göz kapağı, gözü kapatarak koruyan bir yapıdır. Gözün sürekli nemli kalması için gün içinde sürekli açılıp kapanarak gözyaşı ve diğer salgıları göze yayar. Tehlikeli durumlarda kapanma refleksi göstererek gözü dış etkilere karşı korur. Şimdi diyaframı oluşturan kaslar mide ve ince bağırsağın yapısındaki kaslarla benzerlik gösterir. Cevap Adana gibi duruyor. Direkt işaretleyeceğin bir cevap. Niye? Hocam diyafram iç organdır. O içeride bulunur. Bu yüzden iç organlarda bulunan düz kasa sahiptir. Yani mide ve ince bağırsakla aynı yapıya sahiptir diyesiniz gelir. Ama olmamalı. Niye? Ne diyor? Doğru nefes egzersizleriyle. Yani ben bunu kendim de hareket ettirebiliyorum. Yani istemli hareket yaptırabiliyorum. İstemli hareket yaptırabiliyorsam bu kas çeşidi çizgili kas çeşididir arkadaşlar. Örneğin gözümüzde de öyle. Normalde kendi açılır kapanır ama siz isteğiniz, isteğiniz doğrultusunda bunu açıp kapatabilirsiniz. O yüzden Adana'yı eliyorum. Göz kapağı sadece istemsiz şekilde hareket edebilir. Hayır, ben de göz kapağımı indirip kaldırabilirim kendi isteğimle. Bu yüzden sadece dediği için arkadaşlar yanlış bir ifade oluyor. Diyaframın ve göz kapağının yapısında çizgili kaslar bulunur. Evet, ben isteğimle bunları hareket ettirebildiğim için çizgili kaslar bulunmaktadır. Göz kapağındaki kaslar yorulmadan yavaş ve ritmik olarak çalışır. Bu kas çeşidi çizgili kas olduğu için hızlı ve çabuk yorulur demek zorundayız. O yüzden Denizli de gitti. Cevabımız Ceyhan olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.